Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız gelmesini istediğiniz ürünü aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Samsung mikrodalga fırın 2 yıl garantili bir ürün, cam kapaklı, 5 farklı güç seviyesi ve zamanlayıcısı da mevcut. Fiyatı 3000 lira. Paşabahçe'den kuvars kuplu bardak 250 cc'lik bir ürün arkadaşlar. Adet fiyatı 20 lira olacak. Silikon saplı ahşap servis gereçleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 15 lira bu ürünlerin. Nero karnıyarık tenceresi 26 cm çapında iki farklı rengi mevcut. Adet fiyatı 330 lira. Meyve desenli pipetli bardak 450 ml arkadaşlar. 3 farklı rengi mevcut. Adet fiyatı 16 lira olacak. Pirana dekupaj testere 2 yıl garantili bir ürün. 500 liralık fiyatı var. Aprilla şarjlı saç sakal kesme makinesi 2 yıl garantili bir ürün. 280 liralık fiyatı var. Katlanabilir kamp taburesi 50 liralık fiyatı var. Plastik masa geliyor 70'e 120 cm ebatlarında 550 lira. Kapaklı badya geliyor 6 litre kapasiteli, fiyatı 45 lira. Kasati silikonlu plastik duvar boyası 10 kilogramlık bir ürün 250 lira. Bambu kapaklı borosilikat yağlık 1 litre kapasiteli 180 lira fiyatı. Şeffaf maşrapa 1,5 litrelik 15 liralık fiyatı var. Çocuk koltuğu geliyor, farklı renkleri mevcut, 100 liralık adet fiyatı olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka videoya bir beğeni atıp gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sinbo elektrikli cezve geliyor arkadaşlar, 200 liralık fiyatı var bu ürünün. Onvo markasından 43 inçlik Full HD Android Smart LED TV 6900 liralık fiyatı var arkadaşlar. Oyuncak mini bebekli kraliyet arabası farklı çeşitleri mevcut, adet fiyatı 80 lira. Makyaj çantası geliyor arkadaşlar, 330 liralık fiyatı olacak. Hot Wheels oyuncak ikili arabalar adet fiyatı 90 lira. Bayan desenli terlik 37 ve 39 numara aralığında fiyatı 45 lira. Juno bayan desenli terlik 37 ve 39 numara aralığında 45 liralık fiyatı olacak. Cem güvencesiyle Nero derin tencere 24 cm çapında 330 liralık fiyatı olacak. Zebra Store perde 150'ye 200 cm ebatlarında fiyatı 550 lira.
Kiwi markasından standlı şarjlı su pompası 250 liralık fiyatı var. 2 yılda garantisi mevcut. Vestel V-Tab tablet geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 10.1 inçlik IPS ekranı mevcut. 64 GB'lık dahili hafızası var. 2 yıl garantili bir ürün, 4000 liralık fiyatı olacak. Brita'dan ikili sürahi filtresi, bir filtre 150 litreye kadar su arıtabiliyor. Bu paketin içinde 2 adet var arkadaşlar. Fiyatı 250 lira. Aprilla'dan 5 başlıklı saç kurutma ve şekillendirme seti 1200 watt gücünde, 2 yıl garantili, 2 kurutma ve 3 şekillendirme başlığı mevcut. 2 hız ayarı ve soğuk kullanımı da mevcut arkadaşlar. 750 liralık fiyatı olacak. Borosilikat bardak ve pipet seti 6 parçalık bir ürün arkadaşlar. 3 adet pipet ve 3 tane de bardağı mevcut. Fiyatı 100 lira olacak. Dönen bambu sunum tablası 35 santimetrelik bir ürün. 360 derece dönebiliyor arkadaşlar. Fiyatı 150 lira. Pirana markasından Bluetooth kulaklık geliyor. Fiyatı 240 lira olacak. Sek'ten No Frost buzdolabı geliyor. 2 yıl garantili Vestel servis güvencesiyle 402 litre net hacmi mevcut arkadaşlar. Kapıların açılma yönü değiştirilebiliyor bu üründe. 13.000 liralık fiyatı olacak. Çantalı vakumlu hurç geliyor arkadaşlar. Fiyatı 80 lira olacak. Yapay sukulent geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 40 lira. Emoji pankek tavası arkadaşlar, adet fiyatı 300 lira. Pirana markasından Bluetooth kulaklık geliyor. Fiyatı 240 lira olacak. Saklama kabı üçlü set olarak geliyor. Üçlü set fiyatı 60 lira olacak. Çantalı vakumlu hurç geliyor arkadaşlar. Fiyatı 80 lira olacak. Juno bayan tek tokalı terlik 38 ve 39 numaralarda 200 liralık fiyatı var. Homent'ten Royal Tea çay makinesi 1800 watt gücünde 2 yıl garantili 1000 liralık fiyatı var. Kapaklı badya geliyor 6 litre kapasiteli, fiyatı 45 lira. Cam matara geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, 750 mililitre kapasiteli, adet fiyatı 60 lira. Piranha'dan akım korumalı 3 USB'li altılı uzatma kablosu 2 yıl garantili 300 lira. Brita'dan ikili sürahi filtresi, bir filtre 150 litreye kadar su arıtabiliyor. Bu paketin içinde 2 adet var arkadaşlar. Fiyatı 250 lira. Oyuncak jip geliyor 3 yaş ve üzeri için 130 liralık fiyatı var.
Kabin boy valiz geliyor 570 lira, orta boy valiz geliyor 670 lira ve büyük boy valiz geliyor arkadaşlar 770 liralık fiyatı var bu ürünlerin. Katlanabilir piknik sandalyesi 230 liralık fiyatı olacak. Sunum tepsisi bulaşık makinesinde yıkanabilen ürünler arkadaşlar, iki farklı seçeneği var. Adet fiyatı 15 lira. Arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve videoya da mutlaka mutlaka bir beğeni atın arkadaşlar ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sek markasından mekanik silindir termosifon 65 litre arkadaşlar bu ürün yine Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili bir ürün 4300 lira. Metal sporcu matarası 750 mililitrelik, iki farklı da rengi mevcut, otomatik silikon kapaklı ve pipetli arkadaşlar 160 liralık fiyatı var. Akel markasından katmer ve gözleme sacı 1550 watt gücünde 2 yıl garantili bir ürün, fiyatı 800 lira arkadaşlar. Cam gider kapağı geliyor arkadaşlar, farklı renk ve desenlerde, adet fiyatı 16 lira. Kasati silikonlu plastik duvar boyası 10 kilogramlık bir ürün 250 lira. Juno bayan çift tokalı terlik 38 ve 39 numara olacak arkadaşlar, 200 liralık fiyatı var. Sek'ten No Frost buzdolabı geliyor, 2 yıl garantili Vestel servis güvencesiyle 402 litre net hacmi mevcut arkadaşlar. Kapıların açılma yönü değiştirilebiliyor bu üründe, 13.000 liralık fiyatı olacak. Karartma hazır fon perde 145'e 250 cm ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı 150 lira. SanDisk'ten 128 GB'lık USB bellek geliyor, 2 yıl garantili 350 lira fiyatı. Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici 2 yıl garantili bir ürün, iki farklı rengi mevcut, adet fiyatı 650 lira. Döküm kek kalıbı geliyor arkadaşlar, iki farklı ürün var, adet fiyatı 280 lira olacak. Kiwi'den sıcaklık ve nem ölçer geliyor arkadaşlar, 260 liralık fiyatı olacak. Ve böylece bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve altına güzel yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere.